Basketbolumuza yıldızlar kazandıran ülkemizin en önemli organizasyonlarından 9. Üniminicup'ta şampiyonlar belli oldu. İstanbul Üniversitesi Spor Birliği Kulübü tarafından bu yıl 9.sü düzenlenen Üniminicup'ta sezonun en iyileri 18-19 Nisan tarihlerinde yapılan final müsabakalarıyla belli oldu. Minik oyuncular yeteneklerini Türk basketbolunun mabedi Abdi İpekçi Spor Salonu'nda sergilediler.
En centilmen takım.
9. Üniminicup Şampiyonları Kupalarını İstanbul Üniversitesi Avcılar Yerleşkesi Profesör Doktor Turgay Atasü Spor Salonu'nda düzenlenen ödül töreninde aldılar.